Ekrem Bey. Ne yapıyorsunuz burada?
Oturuyorum, görmüyor musun?
Hmm. Niye?
E, etrafta kapkara böyle kocaman bir at sineği dolaşıyor. Uykumu kaçırdı.
Asine'yi mi?
Evet, aynı at sineği kızımın da odasına girer, rahatsız eder diye nöbet tutuyorum.
Ben mi oluyorum Asine'yi?
Ha şunu bileydin.
Ben müsaadenizi istiyorum.
Hop hop. Nereye gidiyorsun?
Tuvalete.
Hmm. Aç şu kapıyı delikanlı. Yani at sineği.
Yok canım ya. İçeri buyursaydınız. Gelin. Ha? Bu adam deli Rukiye'den daha deli ya.
Ya aç şu kapıyı dedim. Sabaha kadar burada mı bekleyeceğim seni? Çık dışarı.
Çıkmıyor. İnat değil mi? Çıkmıyor.
Ah, günaydın.
Günaydın Ekrem. Bey. Yok artık ya. Prangalamışsınız beni.
Ev sinek dolaşıp duruyor. Nereden gireceği belli olmaz. İşimi sağlama almam gerekiyordu.
Ya aa, bütün gün ben bununla mı gezeceğim?
E, merak etme canım, ben uzun tuttum yani. Verandaya kadar yolun var.
Yok yani benim için bir sıkıntı yok da sizin itibarınız için bir sıkıntı olabilir. Yoksa ben her türlü çalışırım yani.
<laughs> Ne münasebet canım, benimle ne alakası var?
Peki ama işte Rukiye anne beni böyle görürse ortalığı ayağa kaldırabilir.
<laughs> Ateş olsa cürmü kadar yer yakar.
Hukuk dünyasında kölelik sistemini savunan emekli cumhuriyet başsavcısı olarak anılmak isterim. Ha, yok benim için sıkıntı yok. Vallahi. Ben kahvaltı hazırlayayım.
Biraz yavaş ol. Milleti uyandıracaksın.
Ama ne yapayım? Ses çıkıyor. Ekrem Bey gerek yoktu ya. Ben öyle de çalışırdım.
Bana bak. O kadına güvenip burada kalıcı olduğunu falan sanma sakın. Günlerin sayılı ona göre.
Tamam. Oh. Biberler yandı ya.
Kafan yerinde değil galiba.
Yok canım. O metot alınca öyle biberi unuttum yandı.
Yok ya. Bence vallahi kafan yerinde değil senin. Yani terli yiyince kafana biraz böyle döndün galiba. Ama karar vermişsindir yani. Meleğe açılacak mısın lan?
Vallahi Rukiye anne. Değil terlik. Balyozla bile kafama vursan şimdilik sen o işi unut. Anladın mı? Aa! Uf!
Ne yaptın be? Kestin gel. Bak. Bence sen bu gidişle parmağını değil kafanı bile kesersin.
Ya sen gitsene başından.
Ay bayağı derin kesmişsin. Şurada suya tut bakayım.
Günaydın. Aa, ne oldu?
Günaydın.
Yok bir şey yok ya.
Elini mi kestin sen?
Yok canım. Çizildi biraz.
Dur, yara bandı olacaktı şurada bir yerde. Hı.
Ver bakayım parmağını, ver. Oo, bayağı da kesmişsin. Dur dur. Yara daha da açılmasın. Dur.
Ee, onun yarası öyle ufacık bir bantla kapanmaz. Değil mi?
<clears throat> Hı, oldu işte.
Çok sağ ol.
İyi, ben devam edeyim bari.
Ee, yok sen zahmet etme, ben yapardım ya.
Yok yok, ben yaparım şimdi. Şunları alayım. Hı.
Y- Yok yok sen zahmet etme. Biz onu bütün olarak atalım gitsin, boş ver.
Pardon, o kadar usta değilim.
Yok öğrenirsin zamanla.
Melek.
Babacığım?
Ne yapıyorsun kızım?
Biber doğramaya çalışıyorum baba. <laughs>
Hmm. Sen ne yapıyorsun? Evin hizmetlisi o değil mi?
Babacığım elini kesti de ondan ben yapıyorum.
Önemli değil. Kötüye bir şey olmaz.
Ha, çok doğru laf hakikaten. Onun için hala turp gibi yaşıyor.
Kızım bugünlerde tepemizde bir akbaba dolaşıp duruyor. Dikkat etmek lazım.
Melek, söyle o adama onu bir tepelerim, feleğini şaşırır vallahi.
Bak şu bu
Ay! Yeter! Baba! Anne! Sabah sabah niye kavga ediyorsunuz ya? Yeter!
Aa, kapı. Ben bakarım.
Hı, kapı. Ben de bakarım. Yağmur bir dakikanı alabilir miyim? Yağmur ne yapıyorsun? Yağmur, gördüm seni, uyumuyorsun. Yağmur uyumadığını biliyorum.
Şey biliyorsun uykum kaçınca ben uyuyamıyorum ya, hemen uyuyayım dedim o yüzden, o yüzden.
Yok Yağmur, önemli bir şey konuşmam lazım seninle. Bak vaktini çok almayacağım, merak etme. Hmm, şimdi nasıl desem... <clears throat> ben...
Evet ben... Ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Sen düşün sabaha kadar. Sabah konuşalım. Yorulduk çünkü. Uyur.
Yok, yok ben ne konuşacağımı çok iyi düşündüm Yağmur. Yüzüme bak. Gel, gel. Lütfen. Konuşmamız lazım yani. Yüzüme bakar mısın?
Ta- tamam konuşalım.
Tamam.
Melek,
Baba. Babacığım.
yatmadın mı sen de?
Yok babacığım, e, birazdan yatacağım.
Hmm. O birazdan oldu bence. Hadi artık sen yat.
Baba, birazdan yatacağım dedim.
Kızım, bak onun yarın bir sürü işi var, tamam mı? Uyuması lazım.
İyi geceler babacığım.
İyi geceler. Sana uykuları zehir ederim çocuk.
Bileklerimden prangalar mısınız yine? Şey ama çok sıkmayın, kangren oluyordum az kalsın.
O kadar vicdansız değilim. Yani sen de abuk sabuk şeyler yapmazsan ben de bir daha sana pranga falan takmam.
Çok iyisiniz gerçekten. Deniz yılanından kurtuldu, boğa yılanına tutuldu. Boğa Ekrem.
Evet, hala kulaklarım sağlam işitiyor. Onun için söylediklerine biraz dikkat etsen iyi olur. Hadi bakalım. İyi geceler.
İyi geceler.
Yağsa üstüme.